Soruyorum. Köleye bile yediğinden yedir diyen bir din, giydiğinden giydir diyen bir din, normal insanlara yemediğini yedir der mi hiç? Giymediğini giydir der mi hiç? Köleye bile yediğinden yedir diyorsa Müslüman kardeşlerine, Müslüman kardeşlerinin çocuklarına ne der? Bakın, İslam bırakın garibanları, komşuları, din kardeşlerini, medrese talebelerini. Ya köleyi köleyi, savaşta esir aldığın insanı bile yediğinden yemeye, giydiğinden giydirmeye teşvik etmiş. Yani sen Müslüman bir kardeşine infak edeceksin. Medrese talebesine infak edeceksin. Gariban kardeşlerine infak edeceksin. Allah için burayı iyi anlayalım. Buna göre amel edelim. Ramazan yaklaşıyor dedim. Bazı kardeşlerimiz Ramazan'da paket hazırlıyorlar. Örneğin kendisi Çaykur Rize kaliteli çay içiyor. Pakete öyle bir çay koymuş ki ne adı belli ne sanı belli. Kardeşim, eğer sen Çaykur içiyorsan bir kilo alma, yarım kilo al ama içtiğinden içir Müslümanlara, garibanlara. Kendisine kaliteli pirinç alıyor veya kaliteli bulgur alıyor ama paket hazırlarken gidip çuvaldan satılan bulgurlardan, pirinçlerden alıp koyuyor. Yani hileli, tam ayıtlanmamış, içerisinde kalitesiz çeşitleri de olan bulgurlardan, pirinçlerden koyuyor. Bu yakışır mı ya? Allah için soruyorum. Allah'a vereceksin kardeşim, bu yakışır mı ya? Bir kilo pirinç koyacağına yarım kilo koy ama yediğinden koy. Allah için bakın bu ayetle amel edelim kardeşlerim. Paket hazırlayacaksın. Diyelim ki bin T L tutacak. Ya yine bin T L tutsun. Ama ne olsun? Kaliteli olsun, yarı olsun. Yiyen adam desin ki ulan Allah razı olsun, kaliteli infak etmiş ya. Allah bizi yediğinden yedirip giydiğinden giydirmeyi kendisine görev haline getirmiş o şuurlu, o kaliteli Müslümanlardan eylesin.